Gal Gadot Varsano, otuz Nisan bin dokuz yüz seksen beş doğumlu İsrailli oyuncu, yapımcı ve modeldir. on sekiz yaşında Miss İsrail tacını giydi. İki yıl boyunca İsrail Savunma Kuvvetleri'nde zorunlu askerlik yaptı. Hızlı ve Öfkeli serisinde canlandırdığı Giselle Yaşar ve D C Comics filmlerinde canlandırdığı Wonder Woman karakterleriyle tanınmaktadır. iki bin on sekizde Time dergisi Gadot'u dünyanın en etkili yüz kişisinden biri olarak seçti ve dünyanın en yüksek ücretli aktrisleri arasında yer aldı. İbranice'de adı dalga, soyadı nehir kıyısı anlamına gelir. Anne ve babası İsrail doğumlu olmasına rağmen ataları Avrupa'dan göç etmiş Yahudilerdir. Hızlı ve Öfkeli'ndeki rolünden bahsederken güçlü kadınlar için yeteri kadar rol yok. Daha fazla kadın senarist olmasını isterdim. Günümüz filmlerinde gördüğümüz çoğu kadın karakter kalbi kırılmış zavallı kızlar. Hızlı ve Öfkeli'den bu yüzden gurur duyuyorum. Kendimi Giselle gibi hissetmemi sağlıyor. iki bin sekizden beri Castro'nun önde gelen modellerinden biridir. Bunun dışında Captain Morgan, Vinavera ve Jaguar'ın uluslararası kampanyalarında yer aldı. Cosmopolitan, Bright Magazine ve F H M'de kapak kızı oldu. Üniversitede hukuk okurken Quantum of Solace'da yer alacak Bond kızı Camille Mons rolü için yapılan seçmelere çağrıldı. iki bin sekizde İsrail dizisi olan Bubot'ta oynadı. iki bin onda Gece ve Gündüz filminde ufak bir rol aldı. iki bin on üçte Hızlı ve Öfkeli altıda tekrar rol aldı ve karakteri üstü kapalı bir şekilde öldürüldü. D C Comics, Aralık iki bin on üçte Gal Gadot ile Batman v Superman Dawn of Justice filminde ve gelecek devam filmleri içinde yer alacak Wonder Woman karakteri için anlaşma imzaladıklarını duyurdu. Hızlı ve Öfkeli'nin çekimleri devam ederken yirmi sekiz Eylül iki bin sekizde İsrailli iş adamı emlakçı Yaron Varsano ile evlendi. Kasım iki bin on birde Alma isimli bir kızı, Nisan iki bin on yedide Maya isimli bir kızı, iki bin yirmi birde Daniela isimli kızları doğmuştur. Gadot ve kocası Varsano, Tel Aviv'de işletmesine yardım ettiği bir butik otele sahipti. Otellerini iki bin on beş yılında yirmi altı milyon dolara Roman Abramovich'e sattılar.
Gadot, iki bin on dört İsrail-Gazze çatışması sırasında Facebook'ta kendisinin ve kızının İsrail Savunma Kuvvetleri'ne destek için dua ettiği bir fotoğrafını yayınladı. Gadot, on iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Filistin-İsrail çatışmaları sırasında ana vatanı İsrail'e desteğini ifade ettiği ve Filistin'den isminden çok komşu olarak bahsettiği için tepkiye yol açan bir Instagram açıklaması yayınladı. Bundan sonra birçok kişi onu Siyonist olarak nitelendirdi. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.